Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. OKCoin Japonya Shiba Inu listeleme tarihini açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Duyuru, borsanın varlığa katılacağını onaylamasından 2 ay sonra gelir. Tokyo merkezli bir borsa ve blockchain hizmetleri holdingi OK Group'un Japon yan kuruluşu OKCoin Japan, 28 Şubat'ta Shiba Inu'yu, SHIB, listeleyeceğini açıkladı. Japon SHIB savunucuları arasında bir sevinç dalgasını tetikleyen açıklama, kripto borsasının varlığa katılma planlarını doğrulamasından 2 ay sonra geliyor. Platform, son duyuruyu bugün Japonca'dan gevşek bir şekilde çevrilmiş bir tweette yaptı. Listelendikten sonra Shiba Inu, platformda bulunan diğer 22 varlığa katılacak. Resmi bir basın açıklamasına göre, platform SHIB'i 28 Şubat saat 17:00'de UTC listeleyecek ve bunun üzerine varlık alım satımı başlayacak. Ancak, yalnızca uygulama V1, 3, 8 veya sonraki sürüme sahip kullanıcıların varlığın ticaretine erişebileceği kaydedildi ve bu da kullanıcıların uygulamanın en son sürümüne güncelleme yapmalarını istedi. OKCoin Japan'ın geçen Aralık ayında yaptığı bir duyuruda, kesin bir tarih belirtmeden bu yılın Şubat ayında Shiba Inu'ya katılmayı planladığını doğruladığını hatırlayın. Bu onaydan önce OKCoin Japon, varlığı listelemek için Japon borsaları için kampanya yürüten isimsiz bir SHIB savunucusunun yorulmak bilmeyen çabalarını kabul ettiği için 6 Aralık'ta listelemeyi ima etti. Shiba'nın sevgililerinden biri olan Chegi, varlığın diğer Japon borsalarında listelenmesini savunmaya devam ediyor. Son zamanlarda devam eden kampanyalarının bir parçası olarak Japonya'nın en büyük dijital varlık borsalarından biri olan Bitbank'a bir tweet gönderdi. SHIB, Japon borsalarının dikkatini çekmeye devam ederken, varlığın bu platformlarda listelenmesi, Japonya'nın yerel kripto para birimi sahnesinde benimsenmeyi daha da artıracaktır. Geçen Kasım ayında en iyi Japon borsası Bitpoint, Japonya'da SHIB'i listeleyen ilk lider kripto platformu oldu ve başkalarının takip etmesi için bir iz bıraktı. Japonya, kripto para birimlerine sahip, nüfusunun %4'üne eşdeğer 5 milyondan fazla kişiyle dijital varlıkların önde gelen uygulayıcısı olarak öne çıkıyor. Sonuç olarak, Shiba Inu'nun görünürlüğündeki artışın, Doğu Asya ülkesinde kayda değer derecede yüksek kripto kabul oranı göz önüne alındığında, varlığın benimsenmesini daha da teşvik etmesi bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.